Geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biz şimdi kızımla bugün size sade anne keki yapacağız. Değil mi Melisa?
Evet.
Tamam. Şimdi başlayalım mı? Ama önce malzemeleri sayalım. Yumurta,
Yumurta.
yumurta, süt, süt, yağ, şeker, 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 şeker anneciğim.
Süt. Yağ.
Şeker, evet, şeker. Şeker, <laughs> dur. Şeker. Yemiyoruz, yemiyoruz. Şeker diyoruz. Şeker de bakayım.
Dakika.
Evet, kabartma tozu. Bu neydi? Bu neydi? Şekerli vanilin.
Tamam.
Bunu söyleyemezdim. Ve un. Evet. Şimdi başlayalım mı? Hadi bakalım, bismillah.
Başlayalım. Bismillah.
Tamam. Hadi. Bir. Tamam dur. <laughs> Beraber. Gel. Ver ellerini. Ellerini ver. Ver, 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 ver. Ver. Ver, böyle tutacaksın bak böyle. Bak gördün mü? Tamam, yavaş. Evet, benim kızım kırıyor.
Anne.
Tamam. Hadi gel.
Anne ben kazandım.
Tamam. Öbür elini de tut. Bastır. Tamam. Aferin kızıma. Ellerini sürme üstüne sakın. Sakın üstüne sürme, silelim, tamam mı kızım? Bir dakika. Bunları buraya koyalım. Gel ellerimizi silelim.
Anne.
Şimdi karıştır bakalım. Şekerimizi de dökelim. Bunu da dökelim. Ve karıştıralım. Karıştır sen onları.
Anne ya. Anne ya.
Evet, sen bunları çok güzel karıştır bakalım. Hadi karıştır.
Anne.
Karıştırıyor musun?
Karıştıracağım.
Tamam.
Anne süt de.
Tamam, dökeceğiz. Oo, daha çok karıştırmamız lazım anneciğim. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır. Çırp, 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 çırp. Bakayım. Oo, olmuş. Kekimizin şekerle yumurtayı çırptık ve oldu. Bakalım, sütümüzü dökelim. Tamam mı? Dur.
Anne de.
Yağımızı dökelim. Karıştır anneciğim. Karıştır kızım.
Şöyle düşüneceğim.
Evet, karıştır kızım. Güzelce karıştır. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızım annesine, babasına, kardeşine kek yapıyor değil mi anneciğim?
Anne,
Biraz da arkadaşlara da verirsin değil mi anneciğim?
Tamam.
Paylaşmak güzel değil mi kızım?
Evet.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Al bunu da dökelim anneciğim. Şekerli vanilin. Vanilyamızı döktük. Ah, unumuzu dökecektik kız. Yanlış döktük. Gördün mü? Yanlış döktük anneciğim. Dur bakalım. Ver. Al bunu da dök. Dök anneciğim. Aferin benim kızıma. Karıştır şimdi. Anneyle beraber çırpalım. Beraber çırpalım. Ha, beraber yapalım mı? Beraber.
Ne zaman adı anne?
Bak. Evet, kocaman oldu. Gel beraber, ben sana yardım edeyim. Ha?
Sana yardım edeyim.
Evet, sen de bana yardım et. İkimiz beraber birbirimize yardım edelim, olur mu?
Sana yardım edeyim ama.
Tamam, ben de buradan destek vereyim sana, olmaz mı?
Ya.
Olmaz mı? Olmaz mı? Ya. <laughs> Dur, dur, dur bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Burnunu yerim senin.
Ne?
Senin burnunu yerim.
Ne?
Duydun mu? Senin burnunu yiyebilir miyim?
Ne?
Senin burnun kimin? Annenin değil miydi zaten?
Anne,
Evet anneciğim, kocaman oldu ama bunu şimdi böyle hemen biraz hızlı hızlı çırpmamız lazım. Çünkü tamam mı, artık fırına vereceğiz, fırına.
ama ben de yaptım ama.
Tamam, sen de yapacaksın ama şimdi ben yapayım, tamam mı anneciğim? Sonra sen yine yaparsın, olur mu? Anlaştık mı?
Anne.
Tamam.
Evet.
Tamam. Şimdi bir tane kaşık alalım anneciğim. Tamam mı? Şunu alalım. Beraber kekimizi dökelim, olur mu? Tamam. Tut. Tamam. Şu, bak elini buradan tut. Tut buradan. Tabağımızı tut. Tabağımızı tut, dökelim. Hadi bakalım, bismillah. Bismillah dedin mi? Dedin mi bismillah?
Dedim.
Demedin, duymadım.
Mesela.
Tamam, aferin benim kızıma. Dur bakalım. Dur bakalım Melisa. Melisa. Dur. Dur. Dur anneciğim. Dur. Dur kızım. Bir dakika bırakır mısın? Melisa bir dakika bırak anneciğim. Bir dakika bırak kızım. Tamam, bitmiş. Bak bitti, tamam mı? Dur şöyle sıyırttıralım şöyle güzelce.
Ben karıştırdım, tamam mı?
O artık karışmaz. Şimdi o fırına gidecek, tamam mı anneciğim? Şimdi fırına atacağız onu. Pişecek. Piştikten sonra arkadaşlara nasıl kek pişirdiğimizi göstereceğiz, tamam mı?
Evet.
Anlaştık mı? Hem benim kızım yer hem de arkadaşlar da görür bizim nasıl kek yaptığımızı. Melisa'nın nasıl kek yaptığını görsünler. Değil mi kızım?
Evet.
Hı?
Arkadaşı gitti.
Evet. Tamam. Tamam. Evet. Güzel güzel, tatlı tatlı. Tatlı değil mi? Ha?
Şimdi ben bunu fırına atıyorum. Piştikten sonra görüşürüz. Kekimiz hazır. Kekimiz pişti ve getirdik. Dur Batuş, dur Batuş, gel böyle oğlum, otur. Sen de Elis, Melisa elleme. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi keseceğiz, tamam mı? Bekleyin, bekleyin. Bekleyin çocuklar. Anneciğim, hayır yapmıyorsun öyle. Bekliyorsun, tamam mı? Sen de bekliyorsun. Bekle, bekle, bekle. Ellemek yok. Tamam. <laughs> Oğlum. <laughs> Öyle mi yiyeceksin? <laughs> Evet. Isırın bakalım hadi o zaman. Ay. Ay. Sen de ısır. Ha, sıcak değil mi? Tamam, tamam. Otur bakalım Batuş. Şimdi ben keseceğim. Tamam mı? Keseceğim ve vereceğim size. Olur mu? Ama daha sıcak kekimiz. Evet, biraz sıcak. Oo, çok güzel olmuş. Dur bakalım, ben şimdi bir de oğluma da vereyim. Tamam mı? Şimdi kekimiz hazır. Melisa, masanın üstünden iner misiniz ikiniz de? Keklerimiz hazır. Şimdi Melisa, videoyu kapatalım. Şimdi de ki kanalımıza söyle bakalım, abone olmayı unutmayın de. Yorum ve beğeni yaparsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Hadi bay bay yap, bay bay yap, bay bay yap. Bay bay. Öpücüklü bay bay.